Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce bu videoyu beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz. Kardeşlerim 2. sezonda Kaan karakterini canlandıracak Eren Ören'i yakından tanıyacak olursak. Oyuncu hakkında internette pek fazla bilgi bulamadım ama, paylaşımlarına bakılırsa Halit Özgür Sarı yani Kadir'le arası iyi görünüyor, zaten bu yıl Netflix'in, geçen yaz dizisinde birlikte rol almışlar. Oyuncu son olarak Kırmızı Oda dizisinde karşımıza çıkıyor, Kardeşlerim de yine Kırmızı Oda'dan oyuncu almaya devam ediyor. Instagram'da yaklaşık 5600 takipçisi bulunuyordu, Kardeşlerim sonrası bu sayının arttığını görüyoruz. Bahçeşehir Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun olan oyuncu dizide pek sevilen bir karaktere hayat vermeyecek. Asiye'ye aşık olacak oyuncu, AsDor aşkına rakip olarak geliyor, ilk bölümlerde değil de sonraki bölümlerde diziye dahil olabilirmiş. İzlediğiniz için teşekkürler.